Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komik animasyonlara bakacağız. İnsanların yaptığı komik olan animasyonlara tepki vereceğiz. Bugünkü tepki verdiğimiz kişinin adı Fikri Kereviz. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Haydi şimdi videoya başlayalım. Evet, ilk animasyonumuz aile evinde kavga. Haydi bakalım başlayalım. Bu nasıl bir intro la?
Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyiz. Okuyalım birlikte. Özür dilerim. Bu Türkçe mi?
Evet, doğru.
İlk defa görüyorum. Baba okuma yazman var, oku şunu. Okuyamıyorum. Öf, yazmaya üşendim ya. Neyse dur ses kaydı atayım. Kanka, hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Geçen onunla kavga ettik. Dur bir ses kaydımı dinleyeyim.
Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte.
Pardon, telefon mesaj, mesaj geldi, hemen şunu bir sessize alayım. beş dakika bekleteceğim. Tamam, aldık. Devam edebiliriz. Şu videoyu baştan diyelim.
Yazmaya üşendim ya. Neyse dur ses kaydı atayım. Kanka, hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Geçen onunla kavga ettik. Dur bir ses kaydımı dinleyeyim.
Kanka hani bizim sınıftaki Ahmet var ya, o işte. Onunla kavga ettik.
Lan benim sesim böyle mi?
Bu ben olabilirim. Ben de ses kaydattığım zaman sesim de sanki borazan varmış gibi çıkıyor. O yüzden pek fazla ses atmamaya çalışıyorum da yazma, yazmaya düşünüyorum. O yüzden ses atıyorum. Hatta bazen şey yapıyorum. Ee, Google klavye şey diyorum. Google klavye ben konuşuyor. O yazıp klavyeye döküyor. Bak, öyle yapmak zorunda kalıyorum. Başka türlü yazmaya üşeniyorum.
Anne ben dışarı
Sabahları böyle uyananlar yoruma yazsın arkadaşlar. Bu çok iyiymiş. Bunu beğendim bak.
çıkıyorum.
Dikkatli ol, ara sokaklardan yürüme, hava kararmadan eve gel, kimseye güvenme, kavga etme, telefonun sesi açık olsun.
Baba ben dışarı çıkıyorum. Tamam.
Buradan ne anlıyoruz? Babanıza bile güvenmeyeceksiniz.
Bak A şıkkı dedim doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok. Öyle mi baba? Öyle öyle. O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Sor bakalım.
Anne çikolatamı gördün mü?
Hiçbir aile onun kaçıncı sınıfa gittiğini hep unutur. Hani bu bir genetiktir. Ben de babam bazen unutuyor benim kaçıncı sınıfa gittiğimi. Buradan değerlemiş. Çok güzel animasyonlar var yalnız ha. Devam ediyoruz.
Kardeşine verdim.
Ya o çikolata benimdi ya, benimdi.
Ne var yani yemişse? Babana söylerim, akşam gelirken alır.
Ya of anne ya, ben şimdi istiyorum.
Yok oğlum yok, yoktan anlamıyor musun?
Ne oluyor ya?
Ya yastığa başını koyduğun zaman.
Niye kalp sesimi duyuyorum ki? Allah Allah.
Oğlum hadi kalk, eve gidiyoruz.
Ya anne ben eve gitmek istemiyorum ya. Çok eğleniyorum. Kalk!
Oğlum saat sekiz buçuk oldu. Hadi kalk artık. Geç kaldın, kalk. Oğlum hadi kalk. Ben gideyim sizin yerinize okula. Yeter vallahi, canımdan bezdim.
Bundan
Her ailede böyle bir şey vardır. Çocuğunu okulda okula kaldıramaz. Bunda da onu değerlenmişler. Yani anne, annem de beni okula kaldırırken çok zorlanıyordu. Artık okul hayatım bittiğine göre şimdi öküz gibi yatıyorum.
sonra gözüme görünme artık. Benim senin gibi bir evladım yok. Ne halin varsa gör.
Bir
Yavrum, çay yaptım, hadi gel içelim.
Evet, annelerimiz bir saat sonra
Allah senin belanı versin. Yine geldik sabahın köründe.
sanki şarkı söylüyor.
Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor. Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse, ben de gidip onları dövsem. Ulan ne havalı olurdum var ya. Of canım çok sıkıldı.
Ula it oğlu it!
Ben de hep böyle hayaller kurardım var ya. Of. Delilik işte, manyaklık.
O telefon niye var ha?
Baba duymamışım, sessizdeydi.
Eline oyuncak diye mi aldık lan eşşoğlu eşek?
Baba bir dinle.
Senin gibi evlat olmaz olsun, kapat!
Baba sen tuvaletten yeni mi çıktın? Evet. Ya of ya, içerisi sigarayla karışık bok kokuyor.
Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders, hep ders olur mu hiç?
Arkadaşlarımın yanında annem.
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
Kimseden korkum yok benim oğlum. Söyle o Ahmet'e beklesin, kavga edeceğiz. Ben şimdi eve gidip hemen geliyorum. Anne bitti.
Defol git, gözüm görmesin seni.
Hehe ıskaladın ki.
Of.
Anne abim
Bunu hiçbir zaman unutmayın. Anne terliği hiçbir zaman ıskalamaz. O terlik illaki bir taraflarınıza gelir.
beni hep dövdü. Açım dedim yemek vermedi. Susadım dedim yerde tekmeledi. Kurtarın beni bundan. Karnım çok aç anne.
Şuna bak şuna. Ya niye bu meyveleri yemiyorsunuz? Süs olsun diye mi aldık bunları? Çürüyecek yazık ya yazık. Ben yerim. Daha da meyve falan almam eve.
Pencere orada. Karnımı doyurdum ve şimdi özgürlüğüme kavuşacağım.
Sabahtan beri her yerimi yedin. Al sana. Al. Al.
Kapıyı kapatsanız olur mu?
Bugün de sizin için
Siz bakınca stres oluyorum. Bağlayamıyorum. Kapatın da ayakkabımı bağlayayım lütfen. Lütfen.
kapatmıyorlar.
Oh, evdeki bütün pislikten kurtuldum. Etraf pırıl pırıl. Artık ev işlerinden emekli olabilirim. Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Çocuklar ne yapmış hapse?
Anne niye bağırıyorsun ya? Babam içeride duyacak şimdi.
Hapse dedim lan.
Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Eee, çamaşır makinesine ha.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
La kim kırdı televizyonu?
Bilerek duyurdu. Her. İyi, Allah'tan benim annem böyle değil.
Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak. Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ah.
Oy, kıyamam oğluma. Yüzün uf mu oldu senin? Gel hemen temizleyelim. Sen de git banyoya gir. Şu haline bak. Yine üstünü başını batırmışsın.
Öf, çok canım sıkıldı ya. Ne yapsam ki? Heh, buldum.
Evet.
<laughs> Anne.
Abiler canı sıkıldı mı kardeşleriyle uğraşır. Bu bir genetiktir.
Ya terkana battım, çıksana artık. Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım ki. <laughs> Lan bir tek sen kaldın, hadi çık. Çıkmayacağım ki, çıkmayacağım. Annem de mentollü diş macunu almış ya. Ağzım yandı yeminle. Çok acı ha, dikkat et. Yanıyorum! Acı! Acı! Abla taklidimi mi yapıyorsun ya?
Ne diyorsun be?
Nasıl uçuyorsun lan? Acılı çiğ köfte yedim. Oğlum hadi kırmızı noktayı yakala.
Çok iyiymiş.
Hadi. Oğlum hadi kahvaltı hazır. Bak hala yatıyorsun. Bıktım senden artık, gel buraya. Anne hani kahvaltı hazırdı? Git ekmek al. Babaanne ya ne yaptın? Ben de bunu arıyordum. Perde yaptım yavrum.
Oy.
Ne öyle sırtında taşıyorsun bunu? Kanka birine bir şey oluyor sanırım. O ses ne? Korkma. Babam uyanmış. Onun sesi.
Oğlum sen niye yemiyorsun? Gel hadi gel gel, daha çok yem var.
Kızım o suratının hali ne?
Baba ne var ya? Makyaj yaptım sadece.
Git sil şu yüzünü. Düğüne mi gidiyorsun, dışarı mı çıkıyorsun belli değil.
Of baba ya.
Abine özenmeyi de bırak. Onun gibi makyaj yapıp durma.
Baba bak, başardım. Artık kendi evim var. Üstelik havuzlu.
Biz bu çocuğu çok dövdük herhalde ya.
<laughs>
Kardeşim on dakikadır ne duruyorsun öyle? Sipariş mi vereceksin? Ee, e, şey ben ben ham bize iki hamburger iki kola. Kardeşim. Kardeşim.
Vallahi balıklar çok güzel pişti. Oğlum git tabak getir de şunları koyayım.
Alo, sesim geliyor mu Ayşe? Alo. Ha, ha işte öyle demiş. Sonra gitmiş
Bu pazar günleri annem. Aynen öyle.
dedikodusunu yaymış orpu. Yok anam yok, bunlar hep böyle. Köyde de bir tane ev yaptırmışlar, gördün mü?
Oğlum herkes bizi izliyor. Kapat şu perdeleri.
Anne kim izleyecek bizi ya?
Aha yakaladım.
Aha bu babam değil mi la? La ben babamın videosunu izlemiyorsun. Aynı benim.
Abi al sen bu parayı. Bugün eve erken git.
Yok evladım sağ ol.
Aa olur mu amcacım? İyilik yapmak istiyorum ben. Anne, süpürgem nerede? Anne! Anne! Ne oldu lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Sosyal pili bitti sadece.
Baba asamı geri ver artık.
Dişimi karıştırayım vereceğim. Kürdan bulamadım da.
Ne oldu? Kızdın mı? Ha? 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 Ha?
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videoyu burada bitirme. Eğer daha güzel like patlaması gelirse ikincisini çekeriz. Şimdi videoyu uzatmanın bir anlamı yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın, bay bay. Kanalımıza da abone olabilirsiniz.